Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Şimdi de sırada aslanlar. Bir aslan olarak daha heyecanlı, daha coşkulu anlatacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi aslanlar için şöyle, özellikle yurt dışı mevzuları. İşte mesela diyelim ki bir öğrencisiniz, öğrenci değişim programınız var ya da işte üniversiteyi bitirdiniz, vizeye başvurdunuz, bir türlü gelmek bilmeyen haberler söz konusu ya da e, belli bir yaştasınız, yeniden üniversite okumak istiyorsunuz ya da bir sertifika programına dahil olmak istiyorsunuz. Buna benzer eğitim programları ile ilgili, eğitimle alakalı, yurt dışı mevzuları ile alakalı, yurt dışında ticaret, belki e, e, iş dolayısıyla bir yerlere başvurdunuz yurt dışında yaşamak üzere gibi haberler bekleyen aslanlar için ya da kafasında buna niyet etmiş bir türlü harekete geçemeyen aslanlar için bu tutulma, sekiz Nisan'daki tutulma bir fırsat olabilir. Bu daha önceden başlamış bir hareketin devamı şeklinde kendisini gösterebileceği gibi daha önceden niyet edilmiş bir hareket, bir hareketi de gündeme getirmek, bununla ilgili adım atmak şeklinde de kendisini gösterebilir. Tabii bu noktada evraktı, işte karşımıza çıkalı, karşınıza çıkabilecek engeller noktasında da önlemli ve tedbirli gitmekte fayda var. Seçenekli gitmekte e, fayda var. Çifte kontrol e, noktasında fayda var. Çünkü malumunuz bir Merkür Retrosu var. Evrak ya da imza ya da buna benzer noktalarda sorunlar çıkmaması ya da gecikme yaşanmaması açısından. Bununla birlikte belki bundan daha önemli bir konu sağlık. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz var ise aksatmamanız önemli. Çünkü <clears throat> ameliyatlara, kazalara açık bir gökyüzü var sizin için. Bunun için de özellikle tedbir almanızda fayda var. En ufacık bir şeyden şüphe etseniz bile küçük bir kan tahlili, erken teşhis ya da doğru doktorla çok erken bir adım atarak olabileceklerin önüne geçebilirsiniz. Ama hala hazırda herhangi bir sağlık sorununuz varsa bu daha tatsız sonuçlar doğurabilir. Bununla ilgili de emin oluncaya kadar, yani herhangi zor bir durum, hastalık ya da işte hastanede bir operasyon dahilinde doğru tedavi, doğru hastane, doğru doktor şeklinde yine çifte kontrol şeklinde gitmenizde fayda var. Bununla birlikte e, kariyer alanınızda beklemediğiniz olumlu ya da olumsuz sürprizlere gebe bir tutulma hattındasınız. Önümüzdeki altı ay boyunca bunun e, etkilerini yaşıyor olacaksınız. Dolayısıyla, dolayısıyla bu karşınıza çıkacak olan olumlu ya da olumsuz sürprizler noktasında heyecanlanmadan, fevri hareketlerde bulunmadan, olumsuz olduğunda bile e, Bitmesi gerekene yol vererek yeniye yer açarak hareket etmekte fayda var. Zaten olumlu olduğunda bunun doğrultusunda yapılacaklar belli. Her ikisine de hazırlıklı olmakta fayda var. Bunun devamında Merkür'ün ileri harekete geçmesiyle birlikte özellikle dediğim gibi yurt dışı ve eğitim konularında gelişmeler kendisini göstermeye başlayacaktır. yirmi dört Nisan'daki Akrep Dolunayı ise ev, iş, aile, e, annenin herhangi bir rahatsızlığı varsa bununla ilgili herhangi bir sorumluluğu almak ya da annenin bir rahatsızlığının ortaya çıkması, yer değiştirme ya da evin içinde herhangi bir değişiklik yapma, işte oluşabilecek bir değişiklikten dolayı e, evle bağlantılı bir değişiklik şeklinde kendisini gösterebilir. Kendi ailesini kurmuş aslanlar için aile hayatı, aile bireyleri daha bir ön planda olacak. Yine burada da zaman zaman dengeyi kurmakta zorlanacağınız bir süreç olacaktır. Çocuklar, eş, aile dengesini kurmakta zorlanacağınız bir süreç olacaktır. <clears throat> Önceliklerinizi iyi belirlemenizde fayda var. Bir şey de eklemeyi unuttum, onu da ekleyeyim. Bu ay itibariyle masraf, bütçe dengelenmesi, bütçe hizalamasına özellikle dikkat etmenizde fayda var. Ekstra beklemediğiniz masraflar çıkabilir. <clears throat> Ya da borçlanmamaya dikkat edin. Riskli yatırımlarda bulunmamaya dikkat edin. Ek olarak, aslanlar için ek olarak herhangi bir mahkeme süreci var ise bunun tekrar davaları olabilir ya da bir mahkeme süreci başlayabilir. Burada daha çok mahkemeye götürmeden arabuluculuk sistemiyle ya da işte bir adım sen gel, bir adım ben geleyim şeklinde hareket etmekte fayda var. Ama bazen çözümü olmayan durumlar karşınıza çıkabilir bu süreç içerisinde. Ekstra hukukla ilgili konular, hukuk mücadelesi vereceğiniz konularda bu ay dahilinde başlayabilir. Güzellikleri bol olan bir ay olsun.